Bu sana son mesajım. Çıkıyorum hayatından. Sana dair hiçbir şey bırakmadan. Çok çabaladım. Bir şeyler olsun, değişsin diye. Yalnız çabamın hiçbir anlam ifade etmediğini gördüm. Son konuştuğumuzda eski halinden eser yoktu. İlk halini sevmiştim ben seni. Son haline şahit olmak istemezdim. Keşke her şey, herkes değişseydi de sen kalsaydın. Nasıl böyle duygusuz, acımasız bir insana dönüştün? Çıkıyorum hayatından. Hatta ben de istemediğin her şeyi özleyerek geri geleceğini bilerek çıkıyorum. Yalnız bıraktığın yerde olmayacağım artık. İlk haline tüm kalbimi verirken son haline bir adım dahi atmam. Kendine iyi bak. Hoşça kal.